Yanlışlıkla kadınlar tuvaletine girdim. Yaklaşık altı ay önce yeni bir spor salonuna kaydoldum. Amacım kilo vermek ve biraz kas yapmaktı. İlk birkaç hafta çok heyecanlıydım, her gün düzenli olarak gidiyordum. Bir sabah her zamanki gibi erkenden kalktım ve spor salonuna gittim. Ancak o sabah midemde garip bir his vardı. Belki akşamdan kalan yemekler ağır gelmişti, kim bilir. Neyse, spor salonuna girdim ve doğrudan koşu bandına geçtim. Bir yandan koşuyor, bir yandan da müziğin ritmiyle motive olmaya çalışıyordum. Ancak koşmaya başladıktan birkaç dakika sonra midemdeki garip his birden çok daha kötü bir hal aldı. O sırada, neyse ya, birazdan geçer diye düşündüm. Büyük bir hata yaptığımı daha bilmiyordum. Koşmaya devam ettikçe midemdeki baskı dayanılmaz bir hal aldı. Sonunda durup koşu bandından indim ama tuvaleti bulmam gerekiyordu acilen. Panik içinde spor salonunun tuvaletlerini aramaya başladım. Nihayet bir kapı gördüm, hızla içeri girdim. Fakat şans işte, bu kapı kadınlar tuvaletiymiş. O an aklımdaki tek şey oraya ulaşabilmekti. Fakat işin kötü tarafı, içeri girdiğim anda çok büyük bir gürültüyle gaz kaçırdım. Yanlış anlamayın, sessiz bir kaçış değil, neredeyse odadaki herkesin dönüp bakacağı kadar yüksek bir ses. Tabii ki tuvalette birkaç kadın vardı ve hepsi aynı anda bana bakmaya başladı. Gözlerim büyüdü, tüm yüzüm kıpkırmızı oldu, ne yapacağımı bilemedim. Acil bir karar verip hızla dışarı çıktım ama bu sefer de salondaki herkesin bana baktığını fark ettim. Kadınlar tuvaletinden çıkan bir adam ve o ses. Orada sanki zaman donmuştu. Yüzümde korkunç bir ifade vardı. İnsanlar şaşkın ve biraz da rahatsız olmuş bir şekilde bana bakıyordu. O an nereye kaçsam, hangi delikten girsem bilemedim. Hemen koşarak spor salonunu terk ettim ve bir daha o salona asla geri dönemedim. Aboneliğimi de iptal ettirdim tabii ki. O utançla nasıl geri dönebilirdim ki? O salondakiler hala beni hatırlıyor mudur diye düşünmek bile istemiyorum. Ne zaman o olayı hatırlasam, içimde bir yerler kıpır kıpır oluyor, resmen yerin dibine girmek istiyorum.